Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayının ilk koli açılımını yapacağız. Gördüğünüz gibi iki tane kolim var ve birisinin içerisinde nar paketi var. Bu ay size nar paketi değil, kendi hazırladığım bir paketi hediye edeceğim. Nedenine gelirsek, bu ayın yirmi sekizinde benim doğum günüm arkadaşlar. O yüzden nar paketinden daha güzel olduğunu düşündüm. Ürünler hazırladım sizin için. Hemen kolilerimizi açalım. Neler almışım onlara bakalım. Nar paketinden neler çıkacak onu çok merak ediyorum. Ve ayrıyeten sizin için hazırladığım çekiliş ürünlerimi de paylaşacağım. Şartları ile birlikte. Hemen büyük koliyle başlamak istiyorum. Hadi bismillah. Bakalım neler almışız. Her zamanki gibi koruma poşetlerimiz. Bunlar paketi olan koli değilmiş, diğerindeymiş ama sorun değil. Hemen bundaki ürünleri hızlı bir şekilde çıkartayım arkadaşlar. Isırganlı şampuan biliyorsunuz en çok sattığım ürün. Bu şampuanın faydalarını saymakla bitmez. Saçımıza çok iyi geliyor arkadaşlar. O yüzden bol miktarda <laughs> sipariş alıyorum. Bu kolimde de altı tane var. Hemen çıkartayım. Diğer kolimiz daha önemli biliyorsunuz. Onda nar paketi olduğu için. Yine birkaç ürün daha varmış. Bir adet Signora parfümümüz var. Bu da hemen hemen her kolimde oluyor. Çok güzel bir koku. Bayağı tercih ediliyor arkadaşlar. Ve dudak renklendiricisi. <laughs> Size demiştim bir önceki koli açılımında tekrar alacağım diye ve aldım. Yani ben ruj sürmeyi bıraktım diyebilirim bunu aldığımdan beri. Sürüyorum ama eskisi kadar değil. Ee, günlük olarak daha çok kullanıyorum diyebilirim. Çünkü çok güzel bir renk veriyor dudağınıza. Sanki doğal rengiymiş gibi duruyor. O yüzden severek kullanıyorum. Bir tane vardı, ikincisini almıştım. Bu da üçüncüsü oldu.
Aniden biter diye korkuyorum açıkçası. O yüzden stoklamak istedim. Bir adet hindiba kahvemiz çıktı kolimizden. Artık bu hindiba kahvesini bilmeyen yoktur. Çok fazla tercih ediliyor ve ben de yanımda sürekli taşıyorum. Gittiğim yerlerde de içebilmek adına. Biliyorsunuz içinde on altı tane var. Böyle tek tek paket olarak. Kullanım olarak da gayet kolay. O yüzden severek içiyorum. Ve faturamız çıkıyor içerisinden. Hemen diğer kolimize geçelim. Şöyle bir yan tarafa bırakayım. Ve bunda nar paketi var. O yüzden gayet heyecanlıyım. Şöyle yapayım. Hı. Tamamdır. Şunları bir yan tarafa alayım. Hı. Ve nar paketimiz göründü. Çok seviyorum bu nar paketini arkadaşlar. Farmasinin en çok nar paketini seviyorum diyebilirim. Çünkü içerisinden ne çıktığını bilmediğimiz için gayet heyecanlı oluyor bu nar paketi açılışları. Çok az bir kolide birkaç ürünüm daha var. Onları paylaşıp hemen nar paketini de açacağım. O yüzden seni açmayı heyecanla bekliyorum. Nar paketi. Bunda iki tane oje vardı arkadaşlar siparişim. Şöyle hemen numaralarını da söyleyeyim. Birisi on iki numara, diğeri ise dokuz numara. Şöyle bak. Bir adet çay ağacı serisinin çantası. Bu da siparişimde. Ve yine bu kolimden bir tane daha Signora parfümü çıkıyor. İki adet sipariş. Bir adet Bianca parfüm çıkıyor arkadaşlar. Genelde bu ikisi daha çok tercih ediliyor.
Evet, bir adet B B kremimiz var arkadaşlar. iki numarası. Bu da siparişimde. Biliyorsunuz B B krem de çok fazla tercih ediliyor. Çok ağır makyaj yapmıyorsanız arkadaşlar farmasinin B B kremini tercih edebilirsiniz. Yüzünüzde yok gibi oluyor çünkü. Kapatıcılığı yüksek ama hiç ağırlık yapmıyor yüzünüzde. O yüzden B B de çok tercih ediliyor. beş tane Zen maskara siparişim vardı arkadaşlar. Şöyle hepsini bir arada göstereyim. En çok satan maskaramız Zen biliyorsunuz. Şöyle üç adet dudak dolgunlaştırıcımı siparişim vardı. Hatta birini açıp şöyle bir göstereyim size. Şöyle. Onları da buraya hemen ekliyorum. İki tane mat rujumuz var. Bunlar da siparişim. Bu kolim genelde siparişte üç numara ve iki yüz altı numara. Evet, bunları da eklediğimize göre son bir oje daha kalmış. Bunu tek bırakmışlar. Bu da beş numara. Bu da diğerlerinin yanına bırakalım. Bir tane daha B B varmış arkadaşlar. İki tane oldu B B'miz. Ve üç adet Eylül kataloğumuz var. Ve faturamız. Sanırım bitti. Evet. Hemen nar paketini açacağım.
Bakalım nar paketimizden neler çıkacak. Umarım güzel ürünler çıkar. Hadi bismillah. Değişik bir <laughs> nar paketi diyelim. Şöyle bir diş macunumuz çıktı. Doktor Cevdet Tuna'ya ait. Bu diş macununu denemek istiyordum. Nar paketinden çıkması çok güzel oldu. <laughs> Dişleri beyazlatmak için çok güzel bir diş macunu bu. Hatta çok sevdiğim bir arkadaşım da kullanıyor. Kardeşim gibi. Buradan onu çok sevdiğimi söylüyorum. Sevgili Gonca. O kullanıyordu bunu. Kesinlikle abla denemelisin dedi. Ve nar paketimden çıktı. Deneyeceğim Goncacığım. Şöyle bir adet diş macunumuz. Vazgeçilmez. Bir adet biberli balsam. Her nar paketinden çıkıyor. Bir adet el temizleme jelimiz çıktı. yetmiş beş milim. Bir adet Bifit serisine ait makyaj temizleme mendilimiz çıktı. Bir adet argan yağlı el kremimiz çıktı. Bir adet güllü sabunumuz çıktı. Bu güllü sabundan hiç almadım. Denemedim, bilmiyorum. Bu sayede denemiş olacağım. Ama gül serimiz çok güzel. Sabunu da güzel olacağına eminim. Ve son olarak iki tane de oje çıktı arkadaşlar. Yani iyi ki size nar paketini hediye etmemişim. Öyle düşünüyorum. Tamam, kötü değil ama bu ay için daha özel ürünler size hediye etmek istiyorum. O yüzden nar paketi olmasın dedim. Kendim hazırladım. Hemen hediyelerinizi de paylaşacağım. Böyle bir çantanın içinde gelecek size arkadaşlar. Size hangi ürünleri hediye edeceğimi şöyle ilk olarak bir adet kolonya hazırladım. Bu aralar biliyorsunuz bayağı ihtiyacımız var kolonyaya. Bir adet el kremi, bir adet parfüm, Bir adet güllü kil maskesi. Bir adet rolon. Şöyle bir tane makyaj temizleme mendili. Hala devam ediyor. Bir adet şöyle allık hazırladım sizin için. Şöyle çok güzel bir rengi var. Bir adet True Color serisinden çok güzel bir renk hazırladım size. Ve son olarak iki tane de ojemiz var arkadaşlar. Biri normal oje, birisi de oje matlaştırıcı. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün itibariyle başlıyor çekilişimiz ve ayın yirmi sekizinde sonucu açıklayacağım. Çekilişimize katılmak için yapmanız gereken her zamanki gibi biliyorsunuz. Videoyu beğenmek, kanalıma hala abone değilseniz abone olmak ve yorum olarak bu defa istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu defa yorumu size bırakıyorum. Ama mutlaka bir yorum yazın ki çekilişe katılmış olabilmeniz için. Ve her zamanki gibi lütfen videomu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Sizden tek ricam bu. Böyle çekilişlere devam edebilmem için ki bana da teşvik olsun. Tekrar tekrar video çekme isteği de olsun bana da. O yüzden şimdiden izleyen tüm arkadaşlarıma çok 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 teşekkür ederim. Benden bugünlük de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.